Bir gün yirmi dört saat kanalına hoş geldiniz. Sizler için Türkiye'nin en çok sevilen köşe yazarlarının yazılarını seslendiriyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ergün Diler. İşler kızıştı. Yeni yılla birlikte tansiyon artacak. Masa kurulmadı. Roller dağıtılmadı. Her ne kadar ortak bir yol bulmak için araya girenler olsa da püskürtüldü, püskürtülüyor. Yeni yıl ilk işaretini Afrika'da verdi. Sarı yelekliler Londra'da fişeği attı. Afrika'da darbe girişimi yaşandı. Gabon'da darbe girişimi başladı. Yazımın başına geçtiğim saatlerde darbe oldu mu, önlendi mi belli değildi. Ama hareket var. Ordu sabah saatlerinde Ulusal Radyo'dan darbe bildirisini okudu. Devlet Başkanı Ali Bongo'nun ise azledildiğini açıkladı. Durum ortada. Mücadele devam ediyor. Ama olaya Gabon'dan bize ne diye bakarsak yanılırız. Benin, Fildişi Sahili, Nijer, Togo, Mali, Gine, Kamerun, Burkina Faso, Ekvador Ginesi, Çad, Gabon, Senegal, Orta Afrika Cumhuriyeti ve Kongo gibi ülkeler Fransız toprağı gibidir. Fransa devleti bu ülkelerden yılda üç yüz milyar dolar gibi bir vergi almakta. Düşünün, elinizi oynatmadan gelen parayı. Bu paraya itirazı olan liderler olmadı mı? Oldu. Ama darbeler bunun için geldi. Son yirmi yılda yirmi beş Afrika ülkesinde altmışın üzerinde darbe gerçekleşti. Bütün hepsi büyük mücadelenin sahneleriydi. İşte bu kavga dün itibariyle bir kez daha tavan yaptı. Daha da yapacak. Açalım biraz. Bizi ilgilendiren bölümlerinden giderek yürüyelim. Belki daha anlaşılır ve akılda kalıcı olur. Bilemem. Pentagon son günlerde bazı ülkelerden çekileceğine dair açıklamalar yaptı. Birinci ağızdan. Başkan Trump tarafından yapıldı açıklamalar. Sosyal medya üzerinden hem de. Aslında Trump'ın arkasındaki akıl yeni çağ sosyal medya ile şekillenecek, şekilleniyor diyordu. Anlatıyorduk. Suriye, Afganistan, Somali. Buralardan Amerikan askerleri çekilecekti. Barış her tarafa yayılacaktı. Algı böyle. Gerçekte ise asla ve kata böyle bir şey olmayacak, olamaz. Washington bu ülkelerden çekilmeyecek. Bunu anladığımız zaman, ikinci bir şıkka zihnimize yer vermediğimiz zaman oyunu anlarız, görürüz. Bu şıkkı kabul edip üzerinde yoğunlaşınca olacakları görmek çok da zor olmamakta. Pentagon Afrika kıtasını Fransa'dan değil, Rothschild ailesinden almaya kararlı. Fransa'nın gücünün en önemli detayı olan Afrika aslında ailenin gücü. Gabon'a da böyle bakmakta büyük fayda var. Fransa'nın Afrika'dan aldığı milyarlarca dolar en önemli olmakla birlikte arka planda daha da önemli gelişmeler var. Kavganın asıl nedenlerinden biri de bu.
Afrika kıtasındaki beş önemli maden yatağının yüzde yetmiş ikisinin aileye bağlı şirketler tarafından iki bin elli yılına kadar işletme hakkını alındığını bilen ve bunu kabul etmeyen Pentagon var karşımızda. Rio Tinto, çok yazdım, devdir. Dünyada nerede maden varsa ya o ya da uzaktan yönettiği bir kolu oradadır. Dünyanın geleceği Afrika'dan şekillenirken Orta Doğu, Asya ve Akdeniz'de haritalar tamamlanacak. Bunu Rothschild ailesi de Pentagon'da biliyor. Ancak Pentagon bunu kabullenmiyor. Suriye'den çekileceğini söyleyen Washington, Rothschild ailesinin yönetimindeki Fransa'ya mı bırakıyor bölgeyi? Elbette hayır. İki körfez harekatı yapan Pentagon Fransa'ya al bölgeyi sen yönet demez, diyemez. Akılla bir uyumu da olmaz. Amerika Suriye'den çekiliyoruz dedi. Amaçlarından biri Fransa'nın nasıl tepki vereceğini görmek istemeleriydi. Gördüler de. Ardından da yumuşak mesajlar geldi. Pentagon çekilme hızlı olmayacak demeye başladı. Trump da ısrarlı vurgusunu yapamaz oldu. Savcı Müller Trump'ın dünürünün peşindeydi. Damadı hedefti. Kızı da mecburen susuyor ve ortalarda görünmüyordu. Çekilme sürecinin birkaç yıl süreceğini açıklayan Pentagon oyunu devam ettiriyordu. Bu da Pentagon'un Suriye'den çekilmeyeceğinin göstergesiydi. Fransa'da sokağa çıkan sarı yelekliler Afrika'nın Fransa'dan kurtuluşunun ilk kıvılcımını ateşledi. O sarı yelekliler Londra'da da ortaya çıktı. Birkaç gün içinde Almanya'da da sokaklarda olacak. Şimdi daha derin ayrıntılara inelim. İlginizi çekeceğini düşünüyorum. Steve Bannon'a George Soros'un oğlu Alexander Soros, Aralık ayının son günlerinde aynı uçakla Berlin'e gitmesi, orada çok önemli toplantılara katılması ve aynı gece Washington'a dönmesi sıradan görünmeyecek kadar önemliydi. Bu iki aktör aynı anda aynı yerde bulunuyorsa dikkat etmek şarttı. Zaten bu görülsün diye de bilerek aynı kulvarda bulundular. Güç gösterisi. Rothschild ailesinin Fransa üzerinden Afrika'da güçlenmesini, Almanya'ya da pastanın altın tozlu bölümünü verecek olması Pentagon'un Berlin operasyonunu başlattı. Bannon'la Soros'un bizzat görüşmesi operasyonu ne kadar istediklerini göstermekte. Pentagon, Fransa ve Almanya bloğunu bozarak Afrika'da büyük bir kalkanla karşılaşmanın önüne geçmeye çalışıyor. Bu mümkün mü? Alman hükümeti Fransız hükümetine göre halk gösterilerinden daha fazla çekinir. Şimdi Merkel, Mayıs ayında başkanlığı bırakmadan önce gösterilerin şiddetlenmesi önemli. Çünkü Pentagon Merkel'in başkanlığı hemen bırakmasını istiyor. Bu sayede Rothschild ailesinin Afrika planlarının bir anlamda ateşte yanmasına neden olacak. Tabii planların başarıya ulaşması için sarı yeleklilerin Almanya'da ciddi bir protesto başlatmaları önemli.
Ancak Alman ekonomisinin çok güçlü olması sarı yeleklilerin sokağa çıkmasını engelleyebilir. Bu nedenle sarı yelekliler demokrasinin ülkede yeterince işlememesini bahane edecek. Emeklilik yaşını da öne çekilmesini isteyerek sokakları karıştıracak. Plan bu. Bannon ve Soros, Alman İşçi Sendikaları Federasyonu'nun önemli isimleriyle görüşürken sokakların Berlin'i yönetmesini istedi. Alman işçilerin yüzde seksenini temsil eden Alman İşçi Sendikaları Federasyonu Başkanı Reiner Hoffmann'ın Yahudi olmasına rağmen söz hakkının hep Katoliklerde olduğu bilinir. Sarı yeleklerin sokağa çıkmasından daha fazla etki yaptığı doğrudur. Fransa'da halk sarı yeleklerden çekiniyor. Onları bir tarikat gibi görmeye başladılar. Bu da sarı yeleklerin sürekli güç kazanmasını sağlıyor. Benzeri bir durumda Almanya'da olması muhtemel görünüyor. Sarı yeleklere bazı Alman vakıflarında ciddi destek vermeleri Berlin'deki endişeyi daha da artırıyor. Tabii Alman medyası da ikiye bölünmüş durumda. Sarı yeleklere karşı olması beklenen Axel Springer'in de sarı yeleklere destek vereceği iddiaları Merkel tarafından korkuyu daha da artırdı. Çünkü Yahudiler için bir sinagog gibi kabul edilen Axel Springer binasının bu kararı hala resmiyet kazanmasa da güçlü olarak gösteriliyor. Bild'in Fransa'daki sarı yelekler haberlerini yorumsuz vermesi bu ihtimalin ciddi olduğunu hissettiriyor. Avrupa'da güç savaşı yaşanırken Washington'ın Suriye'den, Afganistan'dan ve Afrika ülkelerinin herhangi birinden çekilmesinin mümkün olmadığını anlamak zor da değil. Pentagon aileyi yani Rothschild'leri Fransa üzerinden bitirir. Almanya'da vurursa savaşı kazanır. Sonrası onlar için kolay. Ailenin de eli boş durmuyor, durmaz da. Bu cephe kesinlikle Rusya'yı da, Türkiye'yi de, Çin'i de etkileyecek. Ortalık karışacak. Not: Axel Springer sokaklar karışınca Pentagon'a destek verirse işler iyice karıştı anlamına gelir. Çok ama çok önemlidir. Bu grubun yönü Avrupa'da ses getirir. Ergün Diler, Takvim.
Bu tarz videoların gelmesi için yazılarla ilgili yorumlarınızı, düşüncelerinizi, videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek vermenizi rica ediyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.